Tartışmalarının bence bana kalırsa hadisler üzerinden gitmesi şey değil abi, doğru değil. Yani hadis tartışması bildiğin epistemolojik bir tartışma. Kelami bir tartışma yani. Bir de şu, yani sen hadis söylüyorsun, hadis hoşuma gitmedi lan. Hoşuma gitmeyen şeyin doğru olmadığını nasıl şey yaptın, delillendirdin? Bak bu bile kelami bir tartışma yani. Hani dedi ki mesela adam işte falan rivayet, ya bunu mu kabul ediyorsunuz? Ediyorum. Bak hiçbir başka cevabı yok bunun. Mesela ediyorum. Yani senin keyfine gözüne hoş görünmeyen rivayetin makbul olmayacağı bilgisine nereden ulaştın abi yani? <laughs> Bu temellendirilmesi gerekmeyen bir şey. Ne güzel lan o zaman, yani ilah gibisin, geziyorsun, ben bunu sevmiyorum, bunu seviyorum. Din bunu almamalı, bunu almalı. Böyle bir din olur mu yani? Direkt Allah ol yani. Allah da böyle çünkü. Yani bir şeyi o razı olunca dinen makbul oluyor. Razı olmayınca makbul olmuyor. Sen diyorsun ki bundan razıyım, bundan değilim. Ya başka bir ek delil sunmadığını düşünüyorum. Çünkü alıyorsun rivayeti, diyorsun ki buna mı inanıyorsunuz? Keh keh keh. Tamam, evet dese ne diyecek adam cevap olarak? Yani ne bunun delillendirmesi? Delillendirmesi şu: bana bu güzel görünmedi. Bana güzel görünmeyen şey din değildir. Din olamaz. Ya bu mesela bu bana çok net bir şey geliyor. Çok ilahça bir iddia. Yani yoksa öbür türlü mesela ben yıllarca şeyi anlamakta zorlandım mesela. Atıyorum işte altının mesela ipek elbise neden yasak? Ya neden haram yani ipek elbise? Bunu mesela çok anlamakta cidden zorlandım yani. Geçen mukaddime yaparken mesela mukaddime dersi yaparken şey yaptık. Evet doğru lan, bu hadareti belki engellemeye çalışıyor din. Yani hadaretin kokuşmuşluğunun oluşmasını engellemesi. Çok makul geldi falan. İbn Haldun'da bir saate yakın konuştuk üzerine. Yani çok başka bir bağlam geldi mesela aklıma. Hiç aklıma gelecek bir şey değil mesela normalde. Hani lüks şatafat bağlamında çok makul gelmeye başladı mesela. Yani aşırı makul gelmeye başladı hatta, öyle söyleyeyim yani. Tam ben şimdi desem ki ya <laughs> ha ha buna mı inanıyorsunuz falan desem, bunun delil niteliği ne ki? Ben çünkü 20 yaşında buna mı inanıyorsunuz dediğim çoğu şeye şu an 35 yaşındayım ve inanıyorum. Çok daha 20 yaşıma göre çok daha bilgiliyim. Çok muhtemelen bir önermeyi sökme, çökme, çözme vesaire konusunda daha gelişmiş formum. Yani işte ACM versiyon 1 ile ACM versiyon 4 diyelim. Versiyon 4 birin aklına yatmayan çoğu şeyi kabul ediyor. Demek ki yani benim heva niteliğindeki aklımı kastediyorum burada. Yani felsefi aklı kastetmiyorum. Heva niteliğindeki aklımın <laughs> bir değerinin olmadığı benim kendi hayatımdan belli zaten. O yüzden bir hadisi tartışmaktansa kaideleri tartışmak çok daha mantıklı. Ya.